Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere bir hazır montajı açtım. Şunu aşağı indireyim. Birkaç bilgi vereceğim. Arkadaşlar bir kere bu şekilde üzerinde kırmızı olan şeyler olmayacak. Orada neler olabilir? Fazladan ilişkiler olabilir. Onları kesinlikle sileceksiniz. Mesela kamlarda hata vermiş bak. Kam ilişkileri genelde sistemi zorlayan ilişkiler olduğu için buraları siliyorum. Ama bunları tekrar vermesini gösteriyorum. Bana projeyi gönderirken bunları olmadan da gönderseniz ben kesinlikle kabul ediyorum. Bakın bunları kapattım. Hala kırmızı var. Bu kırmızıları engelleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bakın aynı ilişkiler burada da var. Böyle arkadaşlar kırmızı bir şey olduğunda bu mekanizmanın çalışmayacağını bir kere anlayacaksınız. Tamam. O yüzden bu ilişkileri silip tekrar tekrar ölçüde mi problem var, ilişkide mi problem var, bunları bulmanız gerekiyor. Ben genelde geldiğimde burada sarı uyarı olabilir. Bak ben onları sildiğimde uyarılar, hatalar gitti. Tamam, ilişkiler kopmuş olabilir. Tekrar vereceksin. Ölçülerini bulacaksın. Sarı uyarı uyarıdır, yani bir eksik ya da fazla bir şey var demek. Mesela burada civataları falan koymanıza gerek yok. Civataların hepsini seçip ne yapabilirsiniz? Silebilirsiniz ya da bak suppress yapmışım, sağ tuş silebilirsin. Civata istemiyorum. Sadece komponentleri sil diyerek verdiyseniz de böyle silebilirsiniz. Peki şimdi başlangıç olarak böyle montajınızı yaparken bunlarla karşılaşacağız. Hata olacak. Hata olmadan düzeltme yapamaz. İlla ki hata olacak. Bakın çakışma analizi için de kısaca bilgiler vereyim. Evaluate menüsünden Interference Detection'a basıp montajı seçtikten sonra Calculate dediğinizde iç içe geçmiş herhangi bir şey, anlık bir şey varsa gösterir. Bunları derste anlattık. Bakın bayağı da bir uzun sürer. Burada bakın bazı yerlerde ben seçtiğimde buradaki çakışmalardan bahsediyor. Bazı kontaklar normal. Civata geçerken sürtünmeler falan normal ama iç içe geçmiş bir şey varsa burada yazar. Yani bu montajda benim gördüğüm sadece sürtünmeler falan var civata geçme yerinden dolayı. Bunlar kabul edilebilir. O yüzden bu çalışır. Ama burada kırmızı bir şey olmayacak. Yani bir çizgi hem yatay hem dikey olmaz. Şimdi kam ilişkisi nasıl verilir ondan kısaca bahsedeyim. Bakın montajı yaptıktan sonra bunu kapağı gizledim. Şimdi bakın şurada bir parça var. Bu parçayı kendi sayfasında açmak istediğim zaman seçtim parçaya, şuna tıklıyorum. Bak sağ tuş Open Part in Position, yani kendi sayfasında bu pozisyonda aç demek. Açıldı. Sizin yaptığınızda burada yüzey olmayacak. Bu yüzeyleri biz sonradan yapıyoruz. İlk önce bunu göstereyim. Bu yüzeyleri siliyorum bakın. Bu yüzeyleri siz oluşturacaksınız. Burası kam yüzeyleridir. Buradaki skeçleri de siliyorum. Siz yaptığınızda kontrol edin. Böyle bir şey yok. Oraya kam yolu yapmamız lazım. Kam yolu nasıl yapılır? Bakın şuradaki yüzeyi görüyor musunuz? Buraya sağ tuş sketch açıyorum. Açtım. Şöyle de izometrik tutuyorum. Bak bu kenarı seçtim.
Buradaki dairesel kenarı seçtim. Buradaki kenarı seçtim. Kamın ilerleyeceği yola sketch çizdim. Bunları convert dediğimde oluştu. Buraya gelip bunları trimliyorum fazlalıklarını. Artık bakın bir kam yolu var. Bu kesişim noktalarında biraz radyüs atıyorum. Peki her şeyi daire içine al. Dikdörtgen içine buraya radyüsü al. Mesela buraya 20 radyüs diyeyim, 20. Olmadı, tekrar alıyorum. Bak tam köşe birleşimlerine radyüs atıyorum. 20, 30 atabilirsiniz. Attım, kam yolunu çıkardım. Sketch'ten çıktım. Sketch seçilirken Surface, Extrude Surface dediğimde bakın yola bir yüzey çiziyor. Bu tarafa değil bu tarafa olsun. Şu noktaya kadar olabilir. Bak bir yüzey elde ettim. Bu benim kam yüzeyim. Bu yüzeyin de rengini belli olsun diye buradan body'in rengini kırmızı yapabiliriz. Peki aynı şekilde burada da bir kam yüzeyi lazım. Bu sefer bu yüzeye sketch açıyorum. İlişkide kullanmak için ilk önce bunları hazırlamam lazım. Bu kenarı seçtim. Sonra bu kenarı seçtim. Çevirdim. Bu kenarı seçtim. Yine convert dedim. Bakın aynı işlemleri tekrarlıyorum. Buraya da bir kam yolu oluşturacağım. Trim'e geldim. Burayı trimledim. Sonra çevirdim. Burayı trimledim. Güzel. ESC. Radius vermeye geldim. 20. Dikdörtgen içine attım. Bakın. Trimlemediğim yer mi var? Ha bak burayı trimlememişim. Dikkat edeyim. Burayı da trimleyeyim. Şimdi radius'e tıkladım. Dikdörtgen içine aldım. Oralara da radius verdim. Kapat. Sketch'ten çık. İkinci sketch'i seç. Buraya da Extrude Surface. Bu da ikinci kam yolu. Bu tarafa değil, bu tarafa. Bu tekerler üzerinde kam yolunuz olacak. Şu noktaya kadar yüzey. Onayla. Sonra buradaki yüzeyi rengini kopyalayacağım. Şuraya geldim. Tekrar oluşturayım. Geldim. Body'ye yine kırmızı renk oluşturalım. Gördüğünüz gibi parçaya kam yolu için yüzey yaptım. Peki bunu kapattığınızda ya da montaja geri döndüğünüzde şuradan bak şu parçayı kapattığınızda kaydedeyim mi diye soruyor. Evet dedim, montaj değişti diyor. Değişsin diyorum, bakın montaja geri gidiyor. Partı kendi sayfasını açıp değişiklik yaptığınız zaman bak montaj değişti. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. İki teker üzerinde kam ilişkisi vermeye çalışayım. Bunu seçtim. CTRL'ye bastım. Bunu seçtim. Sonra bu parçayı seçtim. Üçünü seçtikten sonra sağ tuş Isolate diyorum bak. Diğerlerini gizle, bu açık kalsın. Şu arka görünümü de Plane Weight yaptım. Rahat görmeniz için. Değiştirmedim. Burada kalsın. Normalde şöyle Plane Weight başka bir görünüş seçecektim. Peki böyle kalsın. Şimdi arkadaşlar bakın burada kam ilişkisi nasıl verebilirim? Bu teker bu kırmızı yolda hareket edecek. O yüzden Assembly buraya gel, Mate ilişkisine bastım. Buradan Mechanical Mate kam ilişkisine tıkladım. Şimdi diyor ki yol neresi? Bak yolu seçerken buradan seçemeyebilirsin ama şu radyüsün olduğu yerden yolu seçebilirsin. Bak daha deminki oluşturduğum yolu seçtim. Buradan da kamı takipçisi, ne takipçi? Cam follower takipçi de bu yüzey. Bak verdi. Kam ilişkisi dediğim ilişki tipi bu.
Sonra devam edeceğim. Bakın bu sefer kam ilişkisine tıkladım. Bu sefer buradaki radyüslü yüzeyi seçtim. Bak seçti. Bu sefer bunu seçtim. Bu sefer de buraya verdim. Gördünüz mü? İkisine de kam ilişkisi vermiş oldum. Bir tane, iki tane silindirin iki tane parçasına kam ilişkisi vermeniz yeterli. Veremeseniz de sorun değil. Bu videoyu gördünüz. Buna göre uygulama yapabilirsiniz. Sonra Isolate'den çıkıyorum. Artık benim kam ilişkisi verdim. Hepsini ayrı ayrı vereceksiniz. Ben sadece birisini vermeyi gösterdim. Diğerlerini siz verebilirsiniz. İşiniz bitti. Gizlenmiş parçaları geri getireceksiniz. Bu arada halen bana hatalı bir şekilde geliyor projeler. Bakın arkadaşlar, yaptıktan sonra bunu kaydettim. Bakın dosyaya gidiyorum. Bir daha söylüyorum. Şimdi dosyanız böyle olacak. Piston assembly içinde parçalar alt montaj. Yukarıya çıkıyorum. Burada crankshaft assembly içinde altlar montaj. Ama parçanın başlangıcı bizim mesela 17 Mayıs'ta 17-02 diye olacak. Her parçanın başında da 17 olacak. P01 olmayacak. Bunları değişik isimlerle kaydetmeyin. Her alt montajda böyle klasör olacak. Zaten örnekleri var. Alt montaj harici parçalar, ana montaj ve diğer alt montaj harici parçalar da burada olacak. Bana civata, pul falan getirmenize gerek yok. Zaten açamazsınız. Bu dosyayı da ne yapacağım? Bakın kapattım. Senin dosyan bu. Radyal motoru sağ tuş, ek arşivle diyeceksin, RAR'a çevireceksin. İşte bu RAR formatı şu an açık olduğu için yapmıyor. RAR formatı mesela diyelim ki şu. Bu RAR formatı, bakın burada var bir tane örneği. Bunu maile atıp göndereceksiniz. Olay bu. Ben de kontrol edeceğim. Anlaştık? Peki arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra bana anlatmanızı rica ederim. Kam ilişkisi de gösterdiğim şekilde bu şekilde veriliyor. Peki arkadaşlar, kolay gelsin.